Liva ne yapıyor?
Aa, Tosbik'le parka mı geldin Liva?
Evet, dizine baksana.
Ay çok şirinmiş bu Tosbik. Çok tatlı.
Niye baksana tatlı.
Evet, çok sevdim.
Bak şimdi kafasının tarafından böyle bak gözlerine.
Evet, çok çok tatlı. Sen bunu nereden aldın böyle?
Tamam bak önce yüzüne.
Bakıyorum anneciğim, çok sevdim. Sen çok mu seviyorsun Tosbik'i?
Bir, evet, Piyod'a aldık bunu.
Nerede? Empiria'dan mı aldın?
Evet.
Oo, çok güzelmiş. Evet, bence de çok tatlı. Tosbik, sen de eğleniyor musun? Aa, evet dedi. Ama Tosbik'in çok şirin bakıyor.
Ben evet diyorum bak. Evet. Ben de ben de diyorum.
Evet. Hı?
Ben söyletiyorum ona.
Aa, sen mi söyletiyorsun?
Evet bak benim sesim de öyle. Evet, evet.
Aa, <laughs> çok komiksin. Tosbik de çok şirin.
Evet, evet, evet.
Evet.